Aşağı eğeceksin.
Ayakta sık, ayakta sık. Bekle bir
B-
İşe yarıyor.
dur.
bırak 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 bırak. Tamam.
Oh. Dur dur dur.
Ya Bazilya.
Shotgun'ı sevmiyorum. Shotgun isteyen var mı?
Ben alırım.
Gidin gel.
Cengiz.
Tuttum.
Aiden. Ananın amı ya.
Ben taşıyayım mı?
Yok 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 gerek yok. Tuttum tuttum tamam.
Bırak bırak bırak.
Bana bırak bana bırak. Geldim yukarıdayım.
Sus ananı sikerim.
<laughs>
Götünü sik.
Çok iyi.
Kanka ben beni ne sanıyorsun oğlum? Ben Spider anan
Sadece tam
Adam
kanka bilmiyorum.
kafa attım, kafa attım.
Ananı s-
Aa, pardon.
Ya bir dur araba ay.
Ya ebesinin ama ama ya.
Var küp var.
Özür dile.
Ben işte.
Sikin. Oo. Oo.
Yok. Var dur.
Adaban niye burada? Amına kodum.
Abi gel taş atacağım sana.
Dayı arabayı görüyorsun, arabaya fıçı vuruyorsun.
Adaban niye burada?
Arabaya koyman gerekiyor.